Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Libya ile başlıyorum. Libya, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye neler oluyor? Baya Birleşik Arap Emirlikleri Libya'da Hafter ile Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'yi buluşturmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Abdülhamit Dibeybe ben o halter cücüyle görüşmem konuşmam dedi. Peki bu Türkiye açısından niçin çok önemli? Libya, Hafter, Dibeybe, Türkiye, yeni adımlar, farklı yollar. Bay Abu Dhabi'ye böyle bir çember geliyor ki, öyle bir aparkat geliyor ki onların bile aklı şaşacak ve ne oluyor? Ankara. Hafter'in birinci adamı Libya Meclis Başkanı Akile Salih ve Libya Devlet Yüksek Konsey Başkanı Halid El Meşri, Türkiye dostu. Ankara'da bir zirve yapılacak. Ankara ya da İstanbul'da çok önemli bir zirve yapılacak. Çok önemli bir toplantı yapılacak. İlk defa iki taraf Türkiye'de bir araya gelecek. Bu bir ilk sevgili dostlar. Libya'nın doğu tarafıyla Libya'nın batı tarafı, Hafter tarafıyla Trablus tarafı bir araya gelecek ve görüşme yapacaklar ve Türkiye'de yapacaklar. BAE bunu başaramadı. Birleşik Arap Emirlikleri her şeyi yaptı ama bir türlü istediğini elde edemedi. Türkiye noktayı Avrupa'ya rağmen, noktayı Amerika'ya rağmen, noktayı Rusya'ya rağmen Ankara'da veya İstanbul'da koyacak. Ne Sisi'den, ne Rusya'dan, ne Amerika'dan, ne Avrupa'dan, Almanya'dan, Fransa'dan bir cacık olmayacağını gören, hatta ki hatta BAE'den bir halt olmayacağını gören Hafter, Halter, istese de istemese de birinci adamını, en yakın adamını nereye? Türkiye'ye göndermeye hazırlanıyor. Bu iddia Arap basınında. Bakalım bu buluşma gerçekleşecek mi? Bu zirve Türkiye'de yapılacak mı? Yoksa nerede kalmıştık? Bam bam Libya'da Hafter tarafına devam ettirilecek. Göreceğiz. Takibe devam. 100 yıl sonra Libya'dayız ve dahi Libya'da olmaya devam edeceğiz. Ata toprakları. Türkiye'den çok önemli bir duyuru geldi. Bu duyuru esasen tüm Türk devletlerini yakından ilgilendiriyor ve daha daha önemlisi ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ise bağrından, yüreğinden ilgilendiriyor. Ne oluyor? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yakın zamanda Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci üyesi olacak. Oh. Oh. Sizlere yazdan beridir bunu zaten söylüyorum, bahsediyorum. Bu şimdi birinci adım. Gözlemci olaraktan Türk Devletleri Teşkilatı'na girmiş olacak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. İkinci ve en önemli adım ise KKTC'nin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nın üyesi olması. Ve o da olacak mı? Olacak Allah'ın izniyle. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile devam ediyorum. Uçbeyli bir foto, bir mesaj, bin mesaj demektir. Arkada size efsane bir foto paylaşıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın ofisinden bir görüntü.
Dikkatli. Şöyle bir yakından incelediğimizde duvardaki tablolar dikkatimizi çekiyor. Peki ne var duvarda? Oo. Oo. Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar her daim ben Osmanlı torunuyum, Türkiye benim ana vatanımdır diyor. Türkiye Kıbrıs Türklerinin ana vatanıdır diyor ve bunu her ortamda dile getiriyordu. Sayın Ersin Tatar'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Makam Odası. O tablolar. Buradayız. Ben Osmanlıyımın mührünü vuruyor duvara Sayın Ersin Tatar ve ki ve hemen de yanında Allah lafzı Celle Celaluhu. Çok ama çok önemli, dikkat çeken bir detay. Kıbrıs Uç Beyliği'nden tüm dostlara selam olsun. Türkiye, Cezayir, Rusya S-400. Oh, ne oluyor? Cezayir Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi aldı. Şimdi Cezayir bu S-400 hava savunma sistemiyle beraber Akdeniz'de farklı bir noktada Türkiye ile benzer eş bir noktaya ulaştı. Nasıl? S-400 noktasında Rusya hem Türkiye'ye hem Cezayir'e S-400 sataraktan esasen Rusya'da Amerika'ya karşı bir oyun sergiliyor. Rusya'da Amerika'ya karşı dengeleme politikası adım atıyor. Bir taraftan Türkiye'nin her cephede karşısına gelen Ruslar, o bir taraftan Türkiye ile ortak adımlar atıyor. Bu da devletlerin stratejisi, devletlerin siyaset, dünya siyasetinde yol alma çizgisi. Bu hep böyledir, hep böyle olmuştur. Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alan dünyada dördüncü ülke Cezayir oldu. Buna Fransa, Macron aha da şöyle uzaktan uzaktan yan yan bakıyordur. Niye? Hatırlayın, yakın zamanda Cezayir Fransızları Cezayir'den kovdu. Macron'u Cezayir'e sokmayız dedi, giremezsin dedi. Ve tüm Fransız uçaklarına Cezayir hava sahası kapatıldı. Artık Cezayir'in tepesinden uçamazsınız. Gideceğiniz yere başka yollardan gidin denildi. Denildi. Akdeniz, Doğu Akdeniz, Cezayir, Libya, Türkiye. Oh. Oh. Macron'da moraller sıfır. Sıfır. Bir de üstüne Cezayir'e S-400'ler. Acaba, acaba, acaba. Cezayir, Türkiye, S-400'ler. Libya, Cezayir, Türkiye. Tüm bu bölgelerdeki hava sahası Fransız savaş jetlerine kapatılır mı? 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 Bilmem. Takibe devam. Geçtiğimiz haftalarda sizlere haberini yapmıştım. Somali, Türkiye, Bayraktar TB2'ler Somali'de harhar ediyor diye. Ve ilk defa Somali'de Bayraktar TB2'ler transportörlerini açtılar ve radar görüntüleri dünya gündemine düştü. Arkada haritayı paylaşıyorum. Somali'de Amerika'nın terk ettiği hava üssüne konuşlanan Bayraktar TB2'ler ilk test sürüşlerinden birini Somali'de gerçekleştirdi. Bu bölgede Somali'ye hırhır edenlerin açık canını sıkacaktır. Açık sıksın çünkü ilerleyen ilerleyen zamanda Somali'de Akıncı Bey'imizi de Aksungur Bey'imizi de daha farklı farklı beylerimizi de görecek miyiz? Oh, neler göreceğiz neler. Somali Kara Kurtlar Diyarı. Selam olsun kardeşlerimize.
İngiliz basınında bir haber, bir analiz. Peki ne? Amerikan çağı sona erdi. Şimdi bunu İngilizler söylüyorsa bir fingirdeklik zaten vardı da aha da açık açık ortaya çıkıyor. Peki İngiliz basını detaylarda ne söylüyor? Gazeteci David Harris yaptığı analizde Amerikalılar yaptıkları hatalarla beraber özellikle Çin'e karşı, Rusya'ya karşı ve çok kutuplu bir dünyaya karşı yeni bir yol açtılar. Artık tek kutuplu bir dünya yok, çok kutuplu bir dünya var. Karşısında sadece Johnny'ler ve Moskov değil. Johnny'ler, Moskov, Çin, Türkler. Amerika özellikle Trump zamanından itibaren bir bölünmüşlüğe doğru gitti. Amerika'nın içinde bir siyasi iç kriz yaşanmakta ve bu ilerleyen zamanda Amerika'da bir iç savaşa doğru dönüş sağlayabilir. Özellikle Trump destekçileri Teksas'tan başlayarak birçok noktada Amerika'da bölünmüşlüğe doğru bir adım atabilir. Biliyorsunuz Amerika'daki insanlar, yaşayanlar inanılmaz derecede silahlandı. Hiç tarihte olmadıkları kadar çok silah sahibi oldular. <laughs> Adamlar okula silahla gidiyor. Adamlar restoranta silahla giriyor. Adamlar eski kovboy usulü her tarafa silahlarla gidiyorlar. En ufak bir şeyde pat pat. Sen bana bunu dedin, çat. Amerika böyle. Amerikan çağı sona erdi diyor İngiliz yazar. Evet, Amerikan çağı sona erdi. Yeni çağ, yeniden Türk çağı, Türk İslam çağıdır Allah'ın izniyle. Türk İslam çağıdır dedim, Ayasofya. Dün geceden sabaha Ayasofya'da yaşananlar, binlerce, on binlerce, yüz binlerce vatandaşımız Ayasofya'da tekbirlerle, Ayasofya'da salavatlarla, Ayasofya'da dualarla namaza durdular. Ve bu özellikle Avrupa basınında büyük ses getirdi. Ne oluyor? Türkler yılbaşı gecesi Ayasofya'ya niçin gidip dua ediyorlar? Niçin poz veriyorlar? O poz onların yüreğini tir tir titretiyor. Elinde yatağan kılıncıyla hutbeye çıkmış Diyanet İşleri Başkanı ve binlerce vatandaşımız namazda tekbirlerle, dualarla Allah'a el açmış, Allah'a dua ediyor. Duramıyoruz, genişlemek istiyoruz, misak-ı millimizi oluşturmak istiyoruz. Atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında tekrardan at koşturmak istiyoruz diyor. Binler, on binler, yüz binler, milyonlar, milyonlar, milyonlar. Ahanda en başta Yunan'ı ve Avrupalıları ve Haçlı dünyasını çıldırtan kare, çıldırtan fotoğrafta ahanda budur. Müslümanların bir araya gelmesi, birlikte olması. Haç ile Hilal'in savaşında fethin simgesi Ayasofya. Devam. Daha yeni yeni seferler, büyük büyük seferler bizi bekler. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Sefer bizden dedim ve Hulusi Akar Paşa'mızdan, Milli Savunma Bakanımızdan Yunan'a anlayacağı dilden en net mesaj geldi. Biliyorsunuz bir haftadır Türkiye ve Yunanistan arasında Meis Adası, Kızılhisar Adası krizi yaşanıyor. Ama bu kriz öyle böyle bir kriz değil.
Hulusi Akar Paşa'mız yaptığı açıklamada burnumuzun dibinde, Türkiye'nin hemen dibinde, Kaş'a 1950 metre mesafede Meis Adası, Kızılhisar Adası'nda Yunan orayı göstererekten yamuk yumuk işler yapmasın demişti. Hulusi Akar Paşa'mızın bu açıklaması Yunan medyasında büyük ses getirdiydi ve Yunan medyası ve hatta Yunan Bakan Yardımcısı Türkiye'ye cevap verdiydi. Asarız, keseriz, şunu yaparız, bunu yaparız. Ve en son dün sizlere haberini yapmıştım. Yunan Savunma Bakanı yaptığı açıklamada bırakın Hulusi Akar yüzerek Meis'e gelsin de görelim demişti. Hodri meydan demişti. Öyle mi? <laughs> Sirtaki'ye eteğini giydirip yüzmeye başlatacak bir mesaj geldi bugün Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesinde resmi hesaptan, hem de Hulusi Akar Paşa'mızın mesajıyla beraber. Peki ne görüntüler ne mesajı? Aha da arkada paylaşıyorum. Dikkatli bakın, videodan alınan kareler, görüntüler izleyen dostlar vardır. Hulusi Akar Paşa'mız yaptığı açıklamada Harp Okulu öğrencilerine 2000 metre standart yüzme eğitimi veriyoruz. Meis'in Türkiye'ye uzaklığı 1950 metre. Harp Okulu öğrencileri Meis'e, Kızılhisar Adası'na yüzerek gider demişti. Ve bunu bizatihi uygulamalı olaraktan bugün Yunan'a gösterdik. Hulusi Paşa'nın Yunan'a verdiği yüzme cevabını bugün uygulamalı olaraktan Harp Okulu öğrencileri gerçekleştirdi. 1950 metre yüzerekten Yunan'a şu dendi. Yunan, bunlar daha öğrenci. Bunların sası var, satı var, bilmediğin nice kuvvetlerimiz var. Sen daha onları görmedin. Bir de onları gördün mü tumanında tuman kalmaz. Ayağından kayıp kıçından düşüverir. Saslarımızla, satlarımızla ve daha bilmediğin kuvvetlerimizle tanışmanı tavsiye etmeyiz. Ama ve lakin gün gelecek Yunan istese de istemese de o yavrumular tanışacak. Hem de öyle bir tanışacak ki. Hep diyorum ya, bu Yunan'a, uzo kafalılara bizim Çorum Kamyoncular Birliği yeter artar bile. Sabah kahvaltıyı Atina'da, öğle yemeğini Paris'te yeriz. Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Bu kutlu ve mutlu yolda ilelebet ama ilelebet ilerlemeye devam edeceğiz. Bir ve beraber olaraktan ileriye, daha ileriye. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.